Bu nasıl bir naz? Vurdumduymaz. Ben ardında yaşlı keman, sen deli saz. Hangi telden bu? Ne Hicaz ne de caz. Sen çaldıkça ruhumda başlar bir ayaz. Kuytu bahçemde baharsın oh. Sen gül de güller utansın oh. Nasıl da toprak kokarsın oh. İçim yanar, olmaz, olmaz. Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız, kimleri yakıyorsun? Takmış koluna sevdiğini, acıyor kalbim, olmaz, olmaz. Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız, kimleri yakıyorsun? Güm güm kalbim çıkacak yerinden, eyvah olmaz, olmaz. Kuytu bahçemde baharsın oh. Sen gül de güller utansın oh. Nasıl da toprak kokarsın of. İçim yanar, olmaz, olmaz. Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız, kimleri yakıyorsun? Takmış koluna sevdiğini, acıyor kalbim, olmaz, olmaz. Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız, kimleri yakıyorsun? Güm güm kalbim çıkacak yerinden, eyvah olmaz, olmaz. Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız, kimleri yakıyorsun? Güm güm kalbim çıkacak yerinden, eyvah olmaz, olmaz.